Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, işte yüce dergahına geldik. Boyun büküyor, huzurunda, içinde el pençe divan duruyor, affına iltica ediyoruz. Eğer biz kullarını kapından uzaklaştırırsan, biz gidip hangi kapıya sığınabiliriz? Şayet huzurundan kovacak olursan, biz kime yalvarırız? Ey en büyük günahları bile bağışlayan ve en büyük kusurları, eksikleri bile sarıp sarmalayan Rabbimiz! Senden en kahredici günahlarımızı bile bağışlayıp yok saymanı, yüzümüzün karası suçlarımızı örtmeni, kıyamet gününde affının ve gufranının serinliğinden ve bağışlayıcılığının güzelliğinden bizleri mahrum etmemeni diliyoruz. Bu gecemizi, bu günümüzü, bu haftamızı, bu ayımızı, ömrümüzü hayırlı eyle ya Rabbi. Bize ve nesillerimize uzun, hayırlı ve sıhhatli bir ömür ver ya Rabbi. Geçmiş devirlerde peygamberlere, alimlere nasıl hayırlı işler yaptırdıysan bizlere de öyle hayırlı işler yaptır ya Rabbi. Meleklerin dillerine destan olacak hayırlı işler ve dualar yapmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. <clears throat> Habibin sallallahu aleyhi ve sellem ve Kadir Gecesi hürmetine. Evladı olmayanlara hayırlı evlatlar, evladı olanlara da uzun, hayırlı, sıhhatli bir ömür ver ya Rabbi. Sen latifsin, lütfetmeyi seversin. Evlatlarımızın ilmini, fehmini ve zekalarını artır ya Rabbi. Bizleri ve kıyamete kadar gelecek nesillerimizi senin, Habibinin ve insanların yanında kadirli eyle ya Rabbi. Gençlerimize gençliklerini senin yolunda kullanmayı lütfeyle ya Rabbi. Gençlerimizi dünya ve içindekilere tenezzül etmekten sen koru ya Rabbi. Hakiki sevgili sensin. Sana aşık, sana vurgun, sana tutkun olmayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Derin bir aşkla seni sevelim. Sana meftun olalım. Gençlerimizi Allah aşığı, peygamber sevdalısı eyle ya Rabbi. Sen şifasın. Şifa vermeye kafisin. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Sen gani, sen muni, sen kerim, sen latif ve sen zülcelali vel ikramsın. Hastalarımıza merhamet eyle ya Rabbi. Borçlularımıza edayı lütfeyle ya Rabbi. <clears throat> Yaşlılarımızın hamdini, zikrini, şükrünü arttır ya Rabbi. Yaşlılarımızı ve gençlerimizi Allah aşığı eyle ya Rabbi. Yaşlılarımızın hürmetine gençlerimizi ve çocuklarımızı ahir zaman fitnesinden ve tehlikelerinden koru ya Rabbi. Yaşlılarımızı bilge eyle. Yaşlılarımıza ve gençlerimize bol bol cennete yatırım olacak hayırlar yapmayı lütfeyle ya Rabbi. Bize ve kıyamete kadar gelecek nesillerimize taht-ı Süleyman'dan ziyade taht ve baht ver ya Rabbi. Bizlere uzun, hayırlı ve sıhhatli ömürler nasip eyle ya Rabbi. <clears throat> Belki şu ana kadar çok büyük günahlar ve cürümler işledik. Pişmanlık duyarak bir daha işlememeye azm-ı cezm-i kast eyliyoruz. Sen bizi dergâh-ı nezdinde kabul eyle ya Rabbi. Hadiseler bizi boğacak hale geldi. Üstesinden kalkamaz hale geldik. Neslimizi sokağa döktüler. Şahit olduğumuz her manzara artık gırtlağımızda hıçkırığımıza düğümletecek hale geldi. Sen bu vaziyette bizi daha fazla devam ettirme ya Rabbi. Keremin ve lütfun engindir senin. Bu millete lütfedip kerem ve lütfunla muamele eyle ya Rabbi. Bu milleti bir zamanlar senin yüce adını bayraklaştırıp afak-ı alemde dolaştırıyor ve ölürken en büyük ümniye ve ideal olarak senin mübarek adının afak-ı alemde şehbal açmasını istiyordu. Bu millet onların torunu ki Balkanlarda sinesinden yediği hançerle sana doğru kanat çırpıp yükselirken attan inmeye sür, Allah'ın adını afak-ı alemde gezdire sür diyordu. Onların ahfadı olan bizleri de aynı şerefle şerefyab eyle ya Rabbi. Afak-ı alemde adını dalgalandırmak istiyor. Hz. Muhammed'in adını bugüne kadar gitmediği ufuklara götürmek istiyoruz. Doğusu